Ve baktığımız zaman yine Yeşil Bölge Özgür Suriye Ordusu'nun kontrolündeki bölge, bu İdlib bölgesi, Aziz Cerablus hattı, e, kırmızı bölgemiz rejim kontrolünde, sarı bölge ise P Y D terör örgütünün kontrolünde olan bir nokta. P Y D'nin, Y P G'nin bayraklarını görüyoruz ve buralarda özellikle son birkaç gündür Tel Abyad'da ve Haseke tarafında Amerikan birliklerinin çok ciddi bir şekilde çok daha e, Kamışlı tarafında e, görünür halde sınırda devriye gezmeye başladıklarını görüyoruz. E, yine Türk Silahlı Kuvvetleri zaten sınır, Türkiye sınırı boyunca konuşlanmış durumda.
Şimdi yani harita zaten kendi kendine anlatıyor. Şurada yalnız Türkiye var.
Evet.
Türkiye burada. Burada P K K var. P Y D, Y P G, P K K.
Afrin'de.
Evet, şurası da biziz. Bu demektir ki Hatay'ın her zaman P K K tehdit altındaydı. Bu bölge şimdi daha fazla tehdit altında. Bu birinci tehdit alanımız. İkinci tehdit alanımız da burada. Şimdi biz diyoruz ki sınırımızdaki terör elementlerini biz ortadan kaldırırız arkadaş. Sınırda terörist bırakmayız. E o zaman biz niye girdik buraya? Yani sırf DAEŞ temizlemek için girmedik. Bunlar burada bir koridor oluşturamasın diye girdik. Ve aynı zamanda da biz bu bir terör örgütüdür ülkeme boyuna füze atıyor, içeriye giriyor, canlı bomba gönderiyor. Ben bunu bitireceğim dedim, bitirdim.
Bitirdim.
Şimdi eğer ben bunu bitireceğim dersem ben bütün teröristleri de bitireceğim dedim. O zaman benim teröristim burada da var, burada da var. Bana karşı olan şu teröristleri ben bitireceğim diyorsam bunlar da bitecek demektir. Sincar'daki nasıl bitirecekse buradaki de bitirecek. Şimdi buralarda mesela işte şeyde Tel Abyad, Kamışlı, e şu vurduk. Burayı niye vurduk? Çünkü buralardan e, eğer o genel e, Genelkurmay'ın açıklamasını iyi takip ettiysek orada şunu söylüyor. Benim ülkemde diyor bunlar diyor terör faaliyetleri yaptılar diyor ve sıralıyor. Mesela o e, şeyde Diyarbakır'da e, polisleri öldürmek için kazılan tüneller.
Hı hı.
Orada bir tuzak hazırlanıyordu diyor. Buradan giden adamlar yaptı onu diyor. Biz yani aynı zamanda izah ediyoruz dünyaya, bak buradakiler geldi terör yaptı diyoruz. Kaldı ki çok basit ya. Şu e, Hendek olayları sırasında, çukur savaşları dediğimiz savaşlar sırasında P Y D'liler Türkiye'ye girip de bunlara yardım etmedi mi? P Y D'nin keskin nişancıları, hatta kızlar yakalanmadı mı? Ve bunlar buraya geldiklerini söylemediler mi? Şurada Kobani'de yetiştirdiklerini kaç defa anlatmadılar mı? Canlı bombaların buralardan geldiğini söylemediler mi? E demek ki burası, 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 burası şöyle bir sınır bütün Türkiye'ye insan sızdırabilecekleri yerler. Yani bunlar buradan turistik geziye gidiyor. Kandil'den mi giriyor Türkiye'ye? Biz burada Ee, Sincar'da.
Sincar bu taraf.
Bu adamlara dedik ki bak, Kandil'den buraya geldiler. DAEŞ'le savaşacağız ayağına, Yezidileri kurtaracağız ayağına buraya geldiler. Buraya çöreklendirdiler. Biz dedik ki Irak hükümetine, ey Irak hükümeti, sen diyorsun ki egemenlik, benim egemenlik haklarım var bu topraklarda. Güzel. Eğer egemen bir e, devletsen o zaman bu işi bitir. Sen de memnun değilsin, söylüyorsun. Sen ben memnun değilim diyorsun. Amerikalılar da aynı şeyi söylüyorlar. Biz memnun değiliz. Barzani de aynı şeyi söylüyor. Ben memnun değilim. O zaman temizleyin. Türkiye bir fırsat verdi onlara. Buradan bunları temizle dedi. Barzani işte birkaç tane peşmergeyle buraya bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama bir yaralanmalar oldu. Bir böyle küçük çatışmalar oldu. Ondan sonra Barzani tırstı. Ben açık söyleyeyim. O zaman da Türkiye baktı ki hiçbir şey olmuyor.
Müdahale.
Aa, kendi göbeğimi kendim keserim. Sincar'ı da vurur aynı zamanda Karaçok'u da vurdu.
Karaçoku.
Karaçok dağlarındaki P Y D, P K K, Y P G hedeflerini de vurdu. Ve bu bir mesajdı. Bak biz bir gece ansızın geliriz ve vururuz sizi. Şimdi bundan sonra her yerde vururuz biz bunları. Şimdi
Yani o geliyor bir gece ansızın vurabiliriz dediği anda yani bu bölgelerin tamamı terör örgütünün kontrolünde olduğu için tamamı potansiyel hedef.
evet.
Yani Afrin'de vurabilir, Aynel Araba'da, Tel Abyad'da, Kamışlı'da, Haseke'de.
Evet, evet, evet. Burada, burada Amerikalıların yapması gereken, ya bırak Allah aşkına, çekil şu sınır bölgelerinden demesi lazımdı P K K'ya, P Y D'ye, Y P G'ye. Oralarda bir varlığın olmasın çünkü burası sana tehdit değil ki zaten. Gezme buralarda, in aşağıya demesi lazım. Senin zaten işin Rakka değil mi? Sözde Rakka'ya savaşmıyor musun? Ne işin var senin burada? Bırak. Sınır güvenliği mi? Yani Türkiye mi sana saldıracak? Yok. Türkiye'nin öyle bir derdi yok. Sen eğer terör yaparsan bana, terörizmi ihraç edersen bana durdururum diyor. E o zaman demek ki bunların art niyeti var. Orada kaldılar. Bakın ondan sonra ben e, Hindistan'dayken her gün izledim. Genelkurmay açıklamalarını her gün taciz ateşleri yapıyor bunlar. Devamlı sınırlarımızda, Afrin'de de yaptılar bunu. Buralarda da yaptılar. Tel Abyad'da e, e, bu bölgede Kilis'te yaptılar. Devamlı taciz ateşi yaptılar. Taciz ateşi yaptığı anda da bizimkiler tepelerine bindi. Yani bugüne kadar otuz kırk tane e, Y P G, P Y D ile öldürüldü.
Şimdi askeri kaynaklardan bugün gelen diğer bilgiler de var. Onları arka arkaya koyduğumuz zaman e, bu Fırat Kalkanı operasyonunun e, gerçekleştiği o alanda, bölgede şu anda Y P G ve P Y D P K K tarafından ciddi taciz ateşlerinin açıldığı ve çok sayıda sivilin de yaralandığı yönünde bilgi var. Yani aslında bunlar e, ciddi bir şekilde bir provokasyon e, içerisinde gibi görünüyor P K K Y P D.
İşte bu yalnız bir çok büyük bir yanlışlık. Yani sizi burada Amerika kurtaramaz.
Evet.
Biz sizi çiğ çiğ yeriz burada.
E, bu çok büyük bir hatadır. Zaten e, şey de onu söylüyor. Babasının hayrına söylemiyor Barzani. Bunlar hata yapıyorlar diye. Çünkü Barzani'nin de kafasında ileriye dönük olsa da ya bu bölgeler işte Kürtlerin elinde kalır. Biz buralarla birleşiriz, bir şeyler yapabiliriz. Bunlar e, pişmiş aşa su katıyorlar. Bu namussuzlar işi e, olmaz hale getirecekler diye dertli Barzani. Şimdi o zaman e, bunların ya Amerika bunları dizginleyecek. Ya kardeş ne yapıyorsun? Çekil şurada. Senin ne işin var diyecek.
Ama öyle görünmüyor yani.
E o zaman görünmüyor. Çünkü şöyle. Efendim buradan e, Afrin'den bizim sınır karakollarımıza, buradan da iki tane sınır karakolumuza ilk gün bu olaydan sonra misilleme yapıldı. Neyle? Anti tank roketleriyle. Tank savarlarla. Ya bu anti tank savarları kim veriyor bunları? <laughs> Yani e, yani kim veriyor belli. Kimin verdiği.
Evet.
O demincek gösterdiğiniz resimdeki e, kariyerleri, e, zırhlı araçları kim geçiriyorsa e, Kuzey Suriye sokaklarından Amerikalılar, onlar veriyor. Başka kim verecek?
Evet.
E o zaman birisi, o zaman Amerikalılar ya bunları dizginlerler, çekerler oradan yahut da e, Türkiye dediğiniz gibi. Ama o zaman bir Amerikan zayiatı da olabilir.